Tokalaşma adabı nasıldır biliyor musunuz? Tokalaşmak için ilk hareket yaşça ve konumca büyük olan kişiden gelmelidir. Yani iş dünyasında ve resmi ortamlarda üstünüz olan kişiye el uzatmamalısınız. Ancak eş düzeydeyseniz tokalaşmak için elinizi uzatabilirsiniz. Sosyal hayatta da bir hanım size el uzatmadan el uzatılmaz. Tokalaşırken yapılan çok önemli bir hata ise özellikle samimi arkadaşlar veya eski iş arkadaşlarınız ile selamlaşma sırasında iki tarafın birbirini kafa tokuşturarak selamlaşmasıdır. Bu tür selamlaşmalar bazı coğrafyalarda kafalarımız yani fikirlerimiz bir olsun anlamı taşısa da standart bir selamlaşma değildir. Hem iş ve resmi ortamlarda hem sosyal hayatta kişilerin bu şekilde selamlaşması görgü ve nezaket kurallarına aykırıdır. Bir başka Menderful videosunda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.